Bonjour à tous. Herkese merhaba. Evet, sizlere iki tane çok güzel haberle geldim. Birincisiyle başlayalım. Şimdi birincisini dün duyurdum aslında. Sizlere çok güzel bir alıştırma kitabı hazırladım. Çok büyük, oldukça faydalı bir alıştırma kitabı. Daha sonrasında da dedim ki bu alıştırma kitabını ben bir de dersler ekleyeyim ve böylelikle bir eğitim haline getirdik. Hem video derslerimiz oldu, hem fiil çekimleri oldu, hem egzersizler oldu, hem de aynı zamanda ders notları oldu. Kitaplara PDF olarak ulaşabileceksiniz. Eğitimlere de yine hesabınıza ulaşabileceksiniz. Bana en çok sorulan sorulardan birisi eğitim kim, hangi seviyeye hitap ediyor? Aslında tüm detaylar ana sayfada yazıyor ama şunu söyleyeyim. Dersi A1, A2 ve B1 olan herkesin elinin altında bulundurması gereken bir kaynak. Özellikle sınavlara girecek olanlar. Çünkü bunlar geriye dönüp tekrar çözebileceğiniz ve mutlaka sınavlardan önce bilmeniz gereken en önemli konular. Burada önemli bir konu var ki biz şu şekilde bir ders işlemeyeceğiz. Yok işte sonu ö'erle bitiyorsa birinci grup, i'erse işte 2'ye, geriye kalan hepsi 3 demiyoruz. Üniversite yöntemine göre öğretiyorum. Gerçekten üniversitede öğrendiğiniz şekliyle öğreneceksiniz ve özellikle o yüzden söylüyorum, sınavlara girenlerin mutlaka kaçırmaması gereken bir eğitim. Ve tabii ki yurt dışında yaşıyorsanız ve konuşmak istiyorsanız zamanlar eğitimi çok önemli çünkü her cümlede kullanılıyor bildiğiniz gibi. Şimdi burada eğitim içeriğini hızlıca size göstereceğim. Mesela bakın burada plus-que-parfait dersindeyiz. Önce bir video izleyeceksiniz. Arkasından 150 tane, en az 150 tane fiil geliyor. Bunlar mesela parler ile başlıyor gördüğünüz gibi. Bunları işte cevaplayacaksınız. Cevapla deyip cevabı gör diyeceksiniz. Bunların hepsini çözdükten sonra arkasından da bakın şuradan egzersizleri tıklayacaksınız ve egzersizlerinizi çözeceksiniz konuyla ilgili. Ders videosunu tabii ki ben hazırladım. İçeriği görmek isteyenlere özellikle bu şekilde göstermiş olalım. Hemen ikinci büyük haberimize geçelim. Şimdi ikinci büyük haberimiz, bundan sonra günlük hayat konuşmalarını böyle bir seri halinde izleyebileceğiniz videolar haline getirip YouTube'da yayınlayacağım. Bu da bunlar Melisa'nın maceraları şeklinde olacak. Bugün ilk macerası telefonda bir görüşme yapacak. Böylelikle biz de günlük hayatta telefonda konuşurken neler öğreniyormuşuz, neler söylüyormuşuz bunları öğreneceğiz. Hazır mısınız? Haydi başlıyoruz. Vous êtes prêts? Allez, c'est parti. Allô, bonjour, pourrais-je parler à Céline? C'est de la part de qui? C'est Mélissa à l'appareil. Ah, Mélissa, non, elle n'est pas là. Voulez-vous laisser un message? Non, merci. Allez, à demain. Au revoir. Evet, şimdi bu şekilde bir diyalog hazırladık. Üzerinde konuşmaya başlayarak hemen dersimize başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi alo telefonu açarken Türkçe'de alo dediğimiz gibi Fransızca'da diyoruz. Bakın yazılışı nasılmış, burası önemli. Onun üzerinde bir şapka görüyorsunuz. Alo yerine ne diyebiliriz başka? Bonjour diyebiliriz. Şimdi ilk cümlemiz neydi?
Bonjour, pourrais-je parler à Céline? Bakın pourrais-je parler à Céline? Yani ne demek? Selin ile görüşebilir miyim demek. Bakın pourrais-je demiyorum, pourrais-je diyorum. Parler konuşmak anlamına geliyor. Kimle konuşacak? A koyuyorum, à Céline diyorum. Peki başka nasıl söyleyebilirdik bunları? Je voudrais parler à, yani konuşmak istiyorum. Bakın kibarca soracağımız zaman voudrais ile yapıyorduk. Veya nasıl diyebilirim? Est-ce que je peux parler à? Bu A'dan sonra tabii ki kimle görüşmek istiyorsak onu söylüyoruz. Arkasından mesela est-ce que je peux parler à Selin dedikten sonra s'il vous plaît ve tanıdığımız yakın birisi ise s'il te plaît şeklinde lütfen demeyi unutmuyoruz. Şimdi sonrasında bir sorumuz vardı. Sorumuz neydi? C'est de la part de qui? Şimdi burada kim arıyor? Aslında Türkçe'de kim arıyor şeklinde düşünün. C'est ne demiştik? Bu demekti. Sonda gördüğünüz qui aslında kim demek Türkçedeki soru. De la part de ise ne anlama gelecek? Kimden geliyor gibi düşün. Aslında oradaki biraz den ekini karşılıyor. Peki normalde bu arada şunu söyleyeyim. Konuşmalarda direkt telefon açtığınız aslında Türkçe'de de böyledir. Birisini arayıp ben direkt işte şununla görüşebilir miyim değil de işte ben şuradan arıyorum, ben şuyum şeklinde söylenir. Ama biz ne yaptık? Tabii ki konuşabilir miyim kalıbını öğrenmek için de bu şekilde başladık. Şimdi cevabımız neydi peki? C'est Melisa à l'appareil. C'est Melisa à l'appareil. Bakın c'est Melisa diyor. Yani telefondaki Melisa diyor. Bakın à l'appareil kısmında. Ben à l'appareil demek zorunda mıyım? Hayır değilim. Direkt ne diyebilirim? C'est Melisa diyebilirim. Burada bakın Je m'appelle Melisa demiyor çünkü benim adım demiyor. Telefondaki kim? Telefondaki Melisa şeklinde söylüyor. À l'appareil ise bakın cihaz demekti. Burada ne olarak kullanıyoruz tabii ki? Telefon olarak. Demek ki böyle bir şey duyduğumuzda da ne anlayacağız? Telefondaki bu kişiymiş şeklinde düşüneceğiz. Arkasından ne duyduk? A Melisa demek tanıdığı. Sonrasında ne dedi? Non, elle n'est pas là. Burada değil dedi. Selin'i sordu değil mi? Selin burada değil dedi. Peki burada deseydi nasıl derdik? Elle est là. Bakın ne pas kısmını atıyorduk. Burada demek için bunu söylüyorduk. Bu arada ici de diyebiliriz. Şimdi arkasından ne sorduk? Voulez-vous laisser un message? Bakın mesaj bırakmak nasıl deniyormuş demek ki laisser ile. Voulez-vous laisser un message yerine bunu düz cümle şeklinde yapıp sonuna soru gibi de sorabilirdik. Vous voulez laisser un message? Hani bunu soru yapma kısmında öğrenmiştik. Demek ki çok çok kullanılanlardan birisi de bu. Cevabımız neydi? Non merci ve non merci dedikten sonra allez à demain. Bakın allez burada ne demek biliyor musunuz? İngilizce'deki all right gibi düşünün. Pekala demek. Aslında ben de size bunu kullanıyorum. Fark ediyorsunuz bunları. Pekala, tamam o halde gibi düşünün. Allez diyoruz. Arkasından da à demain. À demain ne demek? Yarın görüşürüz demek ki tanıdığı birisi bu. Melisa'nın bu şekilde yarın görüşürüz diyor. Ne demiştik? A gördüğümüz zaman Görüşmekle kullanacağımız zaman a'yı kullanıyoruz. Mesela yarın görüşürüz diyeceğim zaman à demain. Eğer yakın sürede görüşeceksek ben size ne diyorum? À bientôt şeklinde kullanıyoruz. Cevap olarak da au revoir demiştim. Şimdi size hemen bir soru, yorumlara bu sorunun cevabını bekliyorum. Şöyle dedik ya, c'est de la part de qui? Kim arıyor için bunu kullanmıştık. Peki bu kim demek isteseydik de la part de kullanmadan nasıl derdik? İki yöntemi var. İkisini de cevapları bekliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. À bientôt.